Beşiktaş Timeline'a hoş geldiniz. Çok hızlı bir şekilde Beşiktaş'ın gündeminde abi bir değerlendirme yapacağız. Tabii ki neden buradayız? Fernando Santos Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü oldu.
Evet.
Ee, öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun Beşiktaş'a, hepimize.
Abi şunu tabii sormam gerekiyor. Sosyal medyada çünkü bayağı büyük bir olay oldu. İşte bütün muhabirler hani ters köşe bir şey oldu.
<laughs>
Çünkü Van Bronckhorst adı geçti, Bruno Genesio adı geçti, Lucescu adı geçti. Bir ara hatta Ertuğrul Sağlam'ın bile adı geçti. Bir anda Fernando Santos adı geldi.
Evet.
Sen böyle bir ters köşe bekliyor muydun abi?
Yok, beklemiyordum açıkçası. Aslında e, seçim öncesi vaatlerin karşılığı bu. Ama beklemiyordum açıkçası. Başarılı bir iş oldu. Gizli yürütüldü. Bunların hepsi önemli. Çıkmadı haber. Hani çıksa bozulur muydu? Çok sanmıyorum bozulacağını ama en azından yani Fernando Santos'a dün bize gelir misin deyip bugün kabul ettirilecek bir şey değil. Belli ki bir süreç yaşanmış etmiş ama yani bu, bu çok mu gazetecilik açısından çok mu negatif bir şey? Biz mesela kaçıncı hoca programı çekiyoruz burada Beşiktaş'a, değil mi? üç, dört, beş hep başka başka çektik.
Çok yani maç sonlarında falan da sayarsak tabii.
Başka başka hocalar çektik. Çünkü süreç böyle uzuyordu. Çünkü Rıza Çalımbay'ın ayrılık süreci, ondan sonra Serdar Topraktepe iki hafta ara verildi lige, oradan sonra devam. Dolayısıyla bunlar üzerine konuşulacak, ya hadi hoca nerede denilecek bir hale gelmişti. Ama hatırlıyorsan ki yine e, video çok güzel bir alet. En azından <laughs> hafızaya alıyor. Sana burada ısrarla söylediğim bir şey vardı. Mert, madem gecikme oldu, olacaksa bundan sonra tam istediği olsun Beşiktaş'ın. Çok acele etmeye gerek yok. Yani yönetimin de gırtlağına çökmenin anlamı yok. Olan oldu, gecikme oldu. Hani panik haliyle yeni bir biri gelsin sırf biri gelsin diye yapmaması gerektiğini de zaten anlattık. Bu anlamda çok altı dolu ve doğru bir iş oldu. Açıkçası ben beklemiyordum. Hep öyle böyle çok spesifik bir kavram olduğu için söyleyeyim. A plus hoca diye konuşuluyor ya epeydir. Hani çünkü niye Hasan Arat böyle bir vaatte bulunmuştu. Felix'lerden falan girerek A plus hoca.
Tabii.
E al sana A plus hoca. Bugün baktığın zaman kariyer olarak dünyada çok önemli hocaların arasında bir adam.
Ta- tabii ki abi şimdi Avrupa Portekiz Avrupa şampiyonluğu var.
Yani Avrupa şampiyonluğu olan bir adam. Evet.
Uluslar Ligi şampiyonluğu var. Porto'yla lig, kupa, Süper Kupa hepsini kazanmış.
Evet.
Yani ne olursa olsun. Yani bu C V'yi kimse göz ardı edemez.
Çok ciddi bir tecrübe, çok ciddi başarılarla dolu bir C V.
Kesinlikle. Abi o zaman şöyle bir soruyla geleceğim. Şimdi en son iki bin onda bir kulüp çalışırmış. Yani şu an P A O K çalışırmış, aynen öyle.
P A O K.
Ondan sonra da işte bir Yunanistan milli takımını çalıştırdı. Dünya Kupası çeyrek finali gördü. Portekiz milli takımını çalıştırdı.
Evet.
Zaten şampiyon oldu. Şimdi uzun bir süreç aslında. Kulüp hocalığının bayağı uzun süredir kulüp hocalığı yapmıyor. Ki sen de çok iyi biliyorsun, bambaşka dinamik.
Evet.
Teknik, yani milli takım teknik direktörü ve kulüp teknik direktörlüğü ve inanılmaz bir kulübün içine geliyor. Yani her şeyle bir kaosun içine giriyor.
Evet.
Hem ülke zaten bizim ülke ülke futbolu zaten hiç kaos bitmez. Bir de Beşiktaş.
Evet.
O da bir kaosta. Sen nasıl bir beklentidesin?
Güzel.
Yani bu kadar her şeyi toparlayabilir mi?
Bu çok mümkün değil hemen toparlaması.
Ya tabii ki.
Yani alan ve zaman açılması gerektiği herkes için geçerli. Ama buraya böyle okkalı bir hoca lazımdı. sekiz okka bir hoca lazım. Yani bu öyle bir teknik direktör.
Santos. Şimdi avantajları var, dezavantajları var. Evet, en son on iki on üç sezon önce P A Ok'tan ayrıldıktan sonra milli takım serüveni başlıyor. Bunlar doğru. Günlük tempo, her gün oyuncularla beraber olmak ve haftalık çok ciddi bir yarışın ve beklentinin çok yüksek olduğu bir yere geliyor. Kabul. Portekiz'le benzeştirelim. Bize benziyor aslında. Yani orada da üç takımın böyle çok yarışı, arada dördüncünün girdiği, hiç böyle başarısızlığa çok fazla tahammülün edilmediği, ciddi bir yarışın olduğu bir ligden kere teknik direktörlük serüveni geçti. Milli takımdan gelmesinin şöyle dezavantaj görülebilir. Hani işte yaş yetmişe dayandı, altmış dokuz yetmiş, tempo çok yüksek, stres var, takım sıkıntılı halde, uyum olabilir mi diye. En son bir röportajını okudum bugün. Yani akşamüstü şeyde düştükten sonra sosyal medyada insanlar paylaşmaya başladılar. Santos diyor ki Polonya kararı diyor hatalıydı benim için. Zaten kulüp serüvenine dönmek istiyordum. Çünkü ben hiperaktif bir adamım. Bütün teknik direktörlük kariyerim boyunca en fazla iki üç ay boş kaldım. Bazen koltukta otururken bile sabit oturmamak için hareket ediyorum böyle. Hiperaktif, sağım solum oynuyor, hareket ediyorum sabit oturmamak için.
Evet.
Çünkü icraatın içinde olmak istiyorum diyor. Avantajı da şu. Bak ben sana söyleyeyim. Şimdi kulüp takımlarındaki, çünkü Santos hep hedef takımlarda çalıştı her ligde. Yunanistan'da da öyle, Portekiz'de de öyle.
Evet.
Kulüp takımlarındaki dinamizm ve hareketlilikle buraya gelse, aynı şekilde gelse çok bir şeyleri değiştirme imkanı bulamayabilir. Ama niye biliyor musun? Milli takımlarda çok sakin bir ortam var aslında. Yani senenin epey bir dönemi sakin geçiyor ve toplama takım yapıyorsun.
Tabii. Bir alabileceğin oyuncular belli.
Toplama takım yapıyorsun. Evet, belli bir durumu görüyorsun, seviyeyi görüyorsun. Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durumda aslında biraz böyle toparlanması gereken, eli yüzü düzeltilmesi ve zamana ihtiyacı olan bir serüven. Bu açıdan yeni bir heyecanın içine girmesi artısı avantajı oluyor olabilir. Bunların hepsi farazi, görerek yaşayacağız ama Beşiktaş gündemde yokken bile nasıl bir kulüp takımı açlığı olduğunu zaten Santos'ta görüyoruz. Bence yapabilir. Alan ve zaman açılırsa yapabilir. İki, getireceği şeyler üzerine de konuşalım. Muhtemelen zaten sen de de soracaksındır onları. Kazandıracağı şeyler açısından.
Tabii.
Buraya bir tane general lazım. Yani oyuncular hep bu seneki teknik direktörleri hep kapı eşiğinde görüyordu. Nasıl olsa gidecek diye görüyordu. Çok da ciddiye de almıyorlardı. Yani böyle bir otorite de kurulamıyordu. E şimdi Santos öyle bir adam değil. O disiplinini
Abi Cristiano Ronaldo'yu yedek bırakmış Dünya Kupası'nda yani.
tam şimdi oraya onu anlatacağım. Çok güzel bir örnek bu. Yani Cristiano Ronaldo'yla bile ki hem Portekiz'de hem dünya futbolunda arkası çok sağlam. En sağlam adamlardan bir tanesi ki Dünya Kupası'nda oynatmayışını ben eleştirmişim tweetimle.
Ya tabii ki tartışmasız.
Onu aklıma geldi. <laughs> Bıraktım, arattırdım, harbi var mı? Şöyle diyorum. Santos çok iyi hoca. Eyvallah. Ama bütün dünya Ronaldo'yu beklerken ki yıldız kıtlığı yaşanıyor dünyada. Yedek niye bırakıyorsun? Yanlış iş demişim. Yani bu şu, şuna benziyor. O kadar güçlü bir karakter ve figür olan Ronaldo'yla bile milli takım nezdinde çatışmayı göze alıp bir şey çıkarmaya, ortaya bir takım çıkarmaya çalışan adama burada Abubakar'ıymış, falanıymış, filanıymış, Rozier'iymiş.
Tabii abi.
Anladın mı ya? Hiç kimsenin gözünün yaşına bakmaz.
Koltuğunu riske attı o hareket.
Evet.
Kazansa yani orada Dünya Kupası yarı finaline gidiyor. Ronaldo yine yedek bırakıp devam edebilir.
Evet.
Kahraman olacak. Kaybetti. Koltuğundan oldu. Bunu göze alarak hareket etmek yani
Tabii tabii eyyamcılık yapabilirdi değil mi? Ronaldo'yu sahaya koyarsın doksan dakika boyunca.
en kolay iş.
Yapamazsa da Ronaldo yapamadı olur. Millet Ronaldo'ya artık yaşlanmışsın şu bu derlerdi.
Ki zaten o yüzden aldı. Gol atamıyordu. Bir golü vardı.
Evet.
O, o yüzden aldı. Bunu göze almak.
Evet. O açıdan şey açısından disiplin, otorite bunlarda hiçbir şey yok. Zafiyet yok. Çok ciddi bir hoca. İşini ciddiye alan bir hoca. Burası da gecesini gündüzüne katacaktır. Tabii bu bir kadroyla olacak bu iş. Yani illaki Santos'u getiriyorsan belli şartları kabul ederek geldi. Yoksa niye gelsin kendi kariyeri bu yaş için? Onları da yerine getirebilirsen, o vaatleri de altını doldurabilirsen Santos'la iyi bir iş çıkar. Yani önümüzdeki sezonla çıkar. Yani bu sezonu böyle bir bakar eder. Kendi takviyeleri de olacaktır. Beşiktaş'ın da yeni takviyeleri var. Onların üzerine de konuşuruz. Önümüzdeki sezon direkt yarışmanın içerisine dahil olacak bir Beşiktaş olur. Bu açıdan hoca konusunun altını çok net doldurdu Beşiktaş. Beşiktaş'ın bir lider boşluğu vardı Mert. Lider zafiyeti var epeydir. Bu lider zafiyetini herkesin yükünü, mesela Samet Aybaba'nın da yükünü, Hasan Arat'ın da yükünü, Feyyaz Uçar'ın da yükünü alıp bir tane paratoner görevi görecek, direkt vitrin.
Tabii.
Hem sahada hem saha dışında muhatap ve vitrin, futbol takımının dışarıya bakan bir yüzü geldi Santos. Hayırlı uğurlu olsun.
Aynı zamanda ekibiyle de geliyor. Yani ekibi de bu sefer hazır çünkü ekibim neden böyle vurguladım?
Evet.
Çünkü Van Bronckhorst hatırlarsın. Ekibini toplamaya çalışıyordu işte bayağı konuda eleştiri olmuştu. Ekibinde mesela Jorge Rosario doksan dörtten beri beraber çalışıyorlar. Ki Jorge Rosario Yunanistan'dan sonra bir Sergio Conceição'nun, Porto'nun şu anki hocasının yanına gidiyor falan.
Hmm.
Ricardo Santos o da iki bin beşten beri yanında. Kendi kaleci antrenörü iki bin üçten beri beraber çalışıyor. Justino Fernando o da yine aynı şekilde Beşiktaş'a geliyor. E, Joao Costa kondisyoneri, yine kendi kondisyoneri. Hatta Joao Costa'nın da bir üç aylık Kayseri Spor tecrübesi var.
Ha güzel.
Prosinecki Kayseri.
Ligi biliyor yani.
Tabii ligi biliyor.
<laughs> Ligi biliyor, güzel. Ligi biliyor.
üç aylık bir e, Türkiye Kayseri Spor yaşamış.
O bizde önemlidir ya.
yedi maçlık Domingos Paciência'nın döneminde onunla beraber Türkiye'de bulunmuşluğu da var. Bir tek bir Paulinho ismi var.
Hmm.
Tabii Beşiktaş açıklamasında herkesin tam adını yazınca açıklama istersimiz uzun olmuş. Portekiz'in isimler uzun olunca kısaca <laughs> E, kısaca Paulinho dönüyor.
Tabii tabii. El Cordobes'lerin üçüncüsü gibi.
Onunla ilk kez çalışacak. Bu da aslında Fernando Santos'un çok ciddi bir şekilde buraya hem ekibiyle hem zihinsel olarak da geldiğinin bence önemli bir göstergesi.
Evet. Göstergesi şöyle. Normal şartlarda Beşiktaş kötü bir dönemden geçiyor. Sıkışmış hoca arıyor. Zaten Fenerbahçe Galatasaray rekabeti var. Ciddi şu anda. Şöyle bakabilir. Ya işte gidelim paramızı kazanalım. Ne kadar durursak diye bakabilir. Ama bak bu bütün ekibi beraber işin ciddiyetiyle gelmesi aslında buraya adam yapmaya geliyor. Yani.
Tabii.
Yeni, yeniden yapmaya geliyor gibi bir durum var. İki, şu da önemli. Mesela Fernando Santos'un tarzı, oyun tarzı önemli. Şimdi bakıyorum işte Aykut Kocaman, Abdullah Avcı vari benzetmeler yapılıyor. Yunanistan milli takımında, Polonya'da çalışıyor ki özellikle Yunanistan'da başka bir şey yapma şansın yok zaten. Rehhagel öyle şampiyon oldu biliyorsun.
Tabii.
Milli takım Tabii tabii.
Zaten Rehhagel sonrası geldi <laughs> Yunanistan'a da.
Real Milli takımlar turnuva takımlarıdır. Skor odaklı oynarsın, stratejik oynarsın ve sonuca gitmeye çalışırsın ki elindeki Portekiz'de hiç de öyle oynamadı. Gayet top futbol oynuyordu özellikle Avrupa Şampiyonası oldu, olduğunda.
Orada benim minik bir eleştirim var abi sadece kendisine.
Aha.
O zaman da konuşuyorduk hatta. Dünya Kupası zamanında yine beraberdik. O zaman da konuşuyorduk, hatırlarsın. Mesela Avrupa şampiyonu olduğu Portekiz kadrosu çok büyük başarı bence, tartışmasız.
Evet, evet.
Çünkü zaten favori falan değil o kadro. Bayağı aslında öyle iki bin on altı yakın bir tarih ama o kadroya bakarsa izleyicilerimiz tekrar. Yani şu anki oyunculardan, hani baba oyunculardan bir tek Cristiano Ronaldo var, bir de Pepe var.
Evet, Pepe var, doğru.
Başka kimse yok. Çok acayip bir kadro şampiyon oldu. Ama ondan sonra işte o Bruno Fernandes geldi, Bernardo Silva, Joao Felix, yani bütün o şu anki yıldızların geldiği kadroyla bence o beklenen oyunu çıkaramadı.
Doğru, doğru.
O yıldızlarla o bekleneni çıkaramadı.
Orada dedim takım içi takım içi problemler onlarda şeyden başladı.
Ben
Turnuva öncesinden.
Tabii tabii. Bruno Fernandes selam vermedi.
Hatırlasana kimle o Bruno Fernandes'le Ronaldo meseleleri bayağı önceden başlamıştı. Ama bak milli takım performansı başka bir şey. Orada direkt turnuva, direkt o maça özelinde kısa vadede bir şey yapıyor olman lazım.
Çok iyi bir hedef hocası.
Şimdi dön şeye, Porto'daki puan ortalamasına, Yunanistan'daki kulüp takımlarındaki puan ortalamasına. Şimdi Portekiz'de topa bastırmazlar adama büyük takımda. Öyle yan pas, geri pas, yan...
Tabii.
Ama anında silerler. Yani Lizbon'da, Porto'da, Benfica'da bunları yapamazsın yani. Şunu söylemeye çalışıyorum. Elindeki hedef odaklı, kadro odaklı ve beklenti odaklı farklı oyunlar oynayabilecek bir adam aslında. Bir tarafta statik oyun dediğin kocaman ve avcı oyunu, bir tarafta da işte o Sergen Yalçın, Okan Buruk, Fatih Terim, Şenol Güneş dediğin agresif oyun, ofansif oyun. Bunların iki tarafını da görmüş ve iki tarafında da çok ciddi sonuçlar almış bir teknik adam. Yani biz Beşiktaş'a geldi diye değil. Yani Beşiktaş'a hiç gelmemiş olsa da Fernando Santos üzerine çok ciddi güzellemeler yapıp kendi hikayesini üzerine programlar çekilecek bir adam. En Beşiktaş'ta bu konuda can alıcı nokta şu. Çok büyük bir boşluk dolduruldu. Bir kere istediğin kadar kadro yap. Buraya bir tane komutan, bir teknik adam altını doldurmadığın sürece e, ki çok iyi bir teknik adamla, yani o, o manada diyorum okkalı diye e, el işaretimde anlayacağın gibi.
Tabii. Tabii.
O, o manada çok altı doldurulmuş oldu. Sonra bundan sonrası hoca takımdan önümüzdeki sezona ne taşıyacağına dair bir şeye de bakacak. Şenol Hoca yaptı bunu. Ne yaptı? Valerien'den takımı aldıktan sonra bir eli yüzü düzgün takım yapıp net ne taşıyabilir mi gördü.
Tabii.
Bu da böyle bir şey. Yani hocayla beraber bu takımdan taşınabilecek oyuncular da, yeni kadroya taşınabilecek oyuncuları da göreceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Yani Beşiktaş adına bence doğru bir isim oldu. Şeyi de kırdı biliyor musun? Birkaç gün önce çektiğimiz programın başlığı şuydu. Bugün erken yarın geç demiştik.
Evet. Ben çok güzel bir başlıktı.
Yani e, bir aylık değil mi? üç Aralık'ta seçildi. İşte otuz beş gün falan diyelim. E, çok kısa sürede bir güven boşluğu oluşuyor havası oluşmuştu. Hani ben hep dedim bende olmaz, bende iki senede de olmaz. Benim Beşiktaş'tan beklentim başka bir şey. Ama Bu sosyal medyada ve tribünde oluşuyordu. Bir de maçlar kaybediliyor, hoca yok işte falan filan, bir sürü hikaye, kadro dışılar. Buradaki Türkiye'de psikolojik durum, algı dediğin, psikolojik dediğin, ruhsal şey, mental dediğin şey çok önemlidir. En az saha kadar önemlidir. Bak en az saha bazen önüne geçiyor. Bir anda şu anda Hasan Arat hamlesiyle, yani Santos hamlesiyle o puslu havayı dağıttı. Çünkü çok kısa sürede bir anda pozitife döndürebiliyorsun işleri. O açıdan da çok altı dolu bir tercih oldu diye düşünüyorum.
Abi o zaman hemen e, transfer gündemine girelim Beşiktaş'ın.
Evet.
Onana'yı hiç göremeden kendisini Marsilya'ya, Fransa'nın güneyine e, gönderdik.
Evet.
Kiralık gitti tabii.
Evet.
Satın alma opsiyonlu.
Opsiyonu dört milyon orada olabilir. Bak her çiçek her toprakta açmaz. Yani bazı çiçekler bazı topraklarda açmaz. Ona eyvallah.
Güzel Aykut Kocaman. <laughs>
Olmadı. Hoca bugün bizi andı. Çok üzerine örnek verdik. Yani zaten Fransa'da iyi iş çıkardığı için Beşiktaş'a geldi Onana. O olur orada. Yani orada olabilir. Direkt oynayacağı, kendini iyi hissedeceği, motive olacağı bir yer. dört milyon euro satın alma opsiyonu var. Bu Beşiktaş en az zararla çıkabilirse Onana'dan iyi bir iş diye düşünürüm ben bunu.
Bence inanılmaz bir iş abi.
Tabii.
Sadece şu transferle bile ben yönetime derim ki helal olsun ya.
Aynen. Çünkü dört yıllık sözleşme, bir buçuk milyon euro maaş, on milyon euro maliyetten bahsediyorsun.
Başka bir şey yapmasın.
Bailey'den de iyi çıktılar mesela. Oradan da ikinci dönemin maaşını ödemediler. Bunların hepsi de iyi işler. Baktığın zaman tak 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 çözülmüş işler. Bunu da olumlu görüyorum. E şimdi Svensson'la Beşiktaş, evet.
Evet, tam da onu soracaktım zaten.
Beşiktaş'ın bir sağ bek ihtiyacı var. E, Rozier muhtemelen dönmeyecek yani kadroya, ki ben dönmesini de tercih etmem. Hani şöyle de diyebilirler. Ya iyi oyuncu. Evet iyi oyuncu da futbolculuğu iyi değil. Oyunculuğu iyi ama.
Ama abi şey demişti, Sayın Hasan Arat demişti. E, yeni gelecek teknik direktöre tekrar biz hani bu oyuncuları da soracağız, göstereceğiz diye.
Tabii tabii tabii.
E, yani şimdi mesela o zaman ben şöyle düşünüyorum. Şimdi Fernando Santos geldi. Şimdi Rose'yi kullanmak isterse, Rose'ye de ikna olursa
Ya durum Rozier'in haddine değil ikna olmak da.
ya ta- tabii ki ben o manada söylemedim.
Yani çok sıkıntıya soktu Beşiktaşlıları.
Tabii ki. Tabii ki.
Çok böyle e, sinir uçlarına dokundu. Gerçekten isimlerini duyunca insanlar böyle artık sinir harbi geçirecek duruma getir geldiler. Bir sezon top oynadı. üç dört senedir ciddi paralar alıyor ve disiplinsiz, yani lakayt adam. E, o yüzden Svensson girişimi zaten Beşiktaş'ın oldu. Onur Bulut'la da olmuyor zaten. E, o yüzden doğru bir girişim ama diyeceksin ki ya işte Beşiktaş çok büyük hedefleri varken o bak on bir tane her bölgeye böyle çok üst düzey adam koyamazsın. Kuzeyli adamdan zarar gelmez. Bak kuzeyli adam akmaz kokmaz. Seni vezir etmez belki ama rezil de etmez.
Ama rezil etmez.
Tamam mı? otuz sekiz haftanın otuz beşinde sahada görürsün. İşini yapar. Almanı yapar. Kuzeyli yapar ya Norveçli yapar.
<laughs> Bence iyi de bir bek bu arada. Ben Svensson'u beğeniyorum.
yüzde yüz iyi bek, yani ciddi milli takım serüveni de var. Önünü daha iyi, efektif, daha üst kalibre adamlarla kuracaksın. Çok iyi bir şey çıkar ortaya. Ben doğru bir iş olduğunu düşünüyorum. Hatta mesela soldaki şey gitti mi? Rodriguez bir Yunanistan işi vardı. Bilmiyorum gitti mi Adana Demirspor.
Daha henüz onunla ilgili bir...
O da boşa çıktı mesela. O da iyi oyuncu baktığın zaman.
Evet.
E çünkü önümüzdeki sezon yabancı kuralı bence kalkacak. Daha E tabii tabii on bir yabancının sahada olacağını düşünüyoruz, en azından öyle bir bilgi de var.
Bu bir duyum mu abi? Önemli.
Ama as oyuncu olarak, ama takviye oyuncu olarak bulunması gereken isimler diye düşünüyorum. üç.
Abi bu arada çok özür dilerim, lafını kesiyorum ama şimdi iyi oyuncu muhabbeti oldu ya.
Ha.
Şimdi şey olmasın tekrar. Daha önce hani başına geldi, o yüzden ben önden bir ön alayım diye şey söylüyorum bunu.
Hmm.
Şimdi iyi oyuncu dedik de yani tabii ki de kendisini mesela bir Cafu falan değil yani insanlar iyi oyuncu deyip de hani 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 öyle bir şey beklentiye sokuluyorsa Öyle bir beklenti yok tabii ki de.
Var mı kapı getirelim, öyle bir şey mi var yani? Yok canım. Bak.
Hani <laughs> o, onu bir öne alalım.
Asla. Yani bir...
Sonra abi biliyorsun hani Rıza Hoca'da da böyle bir şey başına geldi.
Hı. Tabii tabii.
O yüzden bunu söylemek istedim.
Şey diyorlar ya, vasat sevici falan, vasat sevici. Adriano getirebiliyor musun? Var mı öyle bir imkanı?
Keşke.
Beşiktaş'ın getireceği oyuncular olacak ama belli bölgelere getirirsin. Tamam mı? Böyle on bir tane öyle adam kuramazsın yani. O yüzden diyorum ben, ama as düşünürsün ama takviye düşünürsün. Bunlar iyi ve disiplinli oyuncular, sürekliliği olan oyuncular. Ben en çok ona bakarım bir oyuncuda. Sürekliliğine bakarım. Yani bazen Rozier gibi yüz üzerinden doksan oynayacak, sonra otuz oynayacak yüz üzerinden. Böyle olmaz. altmış oyna bana ama hep altmış oyna. Arada yetmişe çık, araya elli beşe düş. Problem yok ama hep o, o çizgide kal.
Tabii toleransın çok düşük olacak o.
Evet, benim beklentim bu bir oyuncudan yani. Ben severim öyle oyuncuları. Mesela önemli bir şey daha söyleyeyim sana. Bu video yayınlandığında belki çıkmış olabilir bile haber. E, ciddi bir Bakasetas girişimi var Beşiktaş'ta.
Hmm, evet onu da zaten.
E, zaten yazılıyor, çiziliyor. Yunan basını bize özellikle işin e, şey tarafında verdi. Bir de Santos Yunan futbolunu, Yunanistan futbolunu çok yakından bilen bir oyuncu.
Tabii.
Bu Bakasetas sürecini e, mesela daha da hızlandırır. Bakasetas'ın iknasını da e, daha ideal bir hale getirebilir. Bu win-win bir transfer. Şimdi dört ay sonra boşa çıkacak bu adam. Bedava. Şimdi Trabzonspor'da e, bir şekilde bir buçuk milyon euro gibi bir bonservis kazanacak Bakasetas üzerinden Beşiktaş'a. Erdal Hoş bilir, kulakları çınlasın.
Selam gönderelim buradan.
E, selam gönderelim. Ben Bakasetasçıyım. İki senedir onun kafasının etini yiyorum. Yani <laughs> Bakasetas'ı alsa ya Beşiktaş, bir takasa girsek mi? Bırakmıyor musunuz, vazgeçmiyor musunuz diye. Benim istediğim bir oyuncu. Çünkü orta sahada Beşiktaş'a üreten, skor üreten, rakip kaleyi düşünen, şut atan, kilit açan oyuncu eksikliği var. Epeydir Beşiktaş oraları bir kovalıyor. İşte Dele Alli, ta Ljajic'lere götür. Arada işte Alex Teixeira, bir sürü adam geldi değil mi? Aslında zamanında bir şeyler yapmış ve beklenti olan adamlar ama yapamadılar.
Ha evet. Evet.
Tükenmişlik sendromu. Şimdi Bakasetas şey de bir oyuncu.
Evet.
Yani zinde, oyun disiplini var, karakterli bir oyuncu. Umarım biter. Yani henüz bitmedi diye biliyorum. Yani şu an itibariyle ama böyle bir giriş umarım biter. Yani Beşiktaş'ın çok ihtiyacı olan, lazım olan kalitede oyunculardan bir tanesi. Yani biraz sanki o puslu ve şey hava Santos'la beraber dağıldı. on bir Ocak sonrası da tam beklediğimiz gibi Beşiktaş böyle nokta atışlı transferler, az ama öz transfer yapacak gibi görünüyor.
E, zaten abi sen de söylemiştin hani finansal olarak da çok da böyle eli de rahat değil. Yani bu da önemli bir aslında hocam. E, önemli derken tek belirleyici şu an için Beşiktaş'ın transferdeki tek belirleyici ne yazık ki finansal durum.
Şu an için o. Tek belirleyici o.
Ama yine söylüyorum, bunu her zaman söyleyeceğim. Onana'nın bu şekilde gönderilmesi gerçekten çok büyük iş. Yani tebrik etmek lazım.
Evet, büyük bir e, zarardan çıkış bu. Bu kârdır aslında yani.
Kesinlikle.
Bu kârdır.
Kesinlikle.
Çok ciddi bir kârdır. Bunda da tebrik edelim Beşiktaş yönetimini. Şöyle bir Zaynutdinova şuna buna falan da böyle ciddi bir şey bulsalar, kiralayacak talip bonservisini. Şimdi oralarda ciddi paralar yani beş milyon eurolar.
Tabii.
Bir de maaşları var bu oyuncuların, uzun sürecek maaşları var. İyi gidiyor yani şu anda gecikmeyi tek hamleyle ya da birkaç hamleyle ortadan kaldırır bir girişim oldu.
Ya çok ilginç değil mi abi?
Vaat ettiği gibi aslında.
Bundan iki gün önce neler deniyordu, değil mi?
Evet, böyledir. Bak böyledir.
Bak demin ona dedim ya, çok çabuk döndürebiliyorsun havayı. Çünkü burada biraz da saha dışını iyi yönetmek, gelgeli iyi yapmak lazım. Neyi nasıl söylediğin, neyi nasıl pazarladığın, neyi nasıl ikna etmeye çalıştığın, bunların hepsi çok önemlidir. Bir anda her şey değişebiliyor. Bir anda bir gol, bir maç, bir transfer, bir anda havaya girebiliyorsun. Valla tebrik ederim Hasan Arat yönetimini. Çünkü gecikmeye dair Beşiktaş bir teknik direktörü getiremiyor mu cümlesini kurmuş olan ben, ki o günün cümlesiydi o.
Evet.
Orayı dolduracak bir teknik adam beklentisini söylerken tek hamleyle gizleyerek, düzgün yürüterek çat diye açıkladı. Tam da böyle o seçim öncesi verdiği vaatlerden bir tanesinin altını ciddi doldurdu.
Kesinlikle abi, işte anlar belirliyor yani dediğin gibi. Fernando Santos'un da Portekiz kariyerini o Ronaldo'yu yedek bırakma anı belirlemişti. Şimdi de Hasan Arat'ın Beşiktaş belki ilerideki başarılı kariyerini Fernando Santos'u getirme anı belirleyecek.
Evet.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicimize de teşekkür edelim.
Abone olacaklar.
Senden onu rica edecektim abi zaten.
Tabii yani artık bizim söylememize gerek yok. Kendileri abone olacaklar, beğenecekler, arkadaşlarına tavsiye edecekler. Biz burada güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sohbet ediyoruz. Onlarla da muhabbet ediyoruz.
E tabi.
Yorumların da hepsini okuyorum ben. Hepsini okuyorum bu arada. Sağ olsunlar, güzel teveccüh gösteriyor. Eleştirileri de dikkate alıyoruz. Beraber yapıyoruz. Biraz interaktif olsun. O yüzden herkesi takip etmeye ve abone olmaya davet ediyorum.
Kesinlikle. Ee, Salı günü zaten Çaykur Rizespor maçından sonra yine e, beraber olacağız.
Çaykur Rizespor maçından sonra.
Bu sefer beni de görecekler. Oradaki format tabii farklı.
Evet.
<laughs> E, abi çok teşekkür ederim. E, izleyicimize tekrar teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.